Selamlar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Ee, ve bu açılımda umuyorum ki modunuzu biraz daha yükseltmeye yardımcı olur ya da aradığınız cevapları size ulaştırma konusunda size yardımcı olur diye ümit ediyorum. Evet. Bakalım bugün nasıl mesajlar alacağız? Yine çok heyecanlı bir şekilde açılıma başlıyorum. İçinizden niyetinizi tutabilirsiniz, sorunuzu sorabilirsiniz. Önce mesaj kartlarımdan başlayacağım. Dayanıklılık, yansıtma ve fark etme. Evet. Bakalım tarot kartlarımız ne diyecek? Evet. Şöyle bir baktığımda ateş enerjisi yüksek bir deste geldi. Bir şeylere e, karşı bir direnç gösteriyor olabilirsiniz ya da e, bir yerden bir şey bekliyorsanız, yani karşı taraftan bir haber bekliyorsanız, e, bu konuda böyle bir direnç oluşmuş olabilir. Birazcık gecikmiş olabilir beklediğiniz e, haber, beklediğiniz mesaj, arama neyse. E, ama bu konuyla ilgili çok yakında bir gelişme olacak gibi göstermiş kartlar. Ee, onun dışında birazcık daha kendinizi daha hassas hissettiğiniz bir dönemden geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, bir de Birazcık e, onun hayatında sanki e, uğraşması gereken, üstesinden gelmesi gereken, savaşması gereken bir şeyler var. Yani e, burada aklınızdan geçirdiğiniz biri var çok büyük ihtimalle ve bu insanla ilgili hani bir haber bekliyorsunuz çok uzun süredir, e, size bir işaret göndermesini bekliyor olabilirsiniz. Sizinle bir iletişim kurmasını bekliyor olabilirsiniz. Ya da onun sürekli olarak böyle bir hayatını düzene sokup size gelmesini bekli- bekliyor olabilirsiniz. Şimdi onun hayatında şu anda neler oluyor? E, bu gerçekleri size söyleyeceğim. Şimdi e, bir kere çok hassas bir dönemden geçtiğini görüyorum. Sizinle iletişim kurması an meselesi. Bunu görüyorum. Yani hani bugün yarın eli kulağında diyebilirim. Ve kendisi şu an çok hassas, çok duygusal bir dönemden geçiyor ve bu duygusallığı sizi çok düşünmesine sebep olmuş. Yani bu kişinin aklındasınız, bunu söyleyebilirim. Hatta platonikseniz bile bu kişinin aklındasınız diyebilirim. Ee, dediğim gibi o yani hmm, savaşması gereken ve rekabet etmesi gereken şeyler var. Yani birileriyle rekabet ediyor bu kişi. İş hayatında bunu yaşıyor olabilir, aile ilişkilerinde bunu yaşıyor olabilir, genel anlamda hayata dair bunu yaşıyor olabilir ama şu anda çok fazla gündemini meşgul ettiğini görüyorum. Yani bir şeylere dayanıyor, dayanıyor. Evet, dayanma gücü yüksek, güçlü bir karakter fakat artık hani bir şeyler kırılacak gibi. E, o e, çok büyük güç uyguluyor kendisine ve bir şeylerin e, sonucunu alacağını, bir şeylerin ödülünü alacağını düşünerek aslında bu hareketleri yaptığını fakat kendisine vakit ayırmadığını fark ettiğini görüyoruz. Yani özel hayatına çok vakit ayırmıyor gibi. Şu anda bu kişinin halihazırda hayatında başka biri varsa bile e, oraya çok vakit ayırmadığını söyleyebilirim. Biraz daha aklında başka sıkıntılar var, başka çözmesi gereken şeyler var. Ve hatta şunu söyleyeceğim, bazılarınız için e, bu kişi böyle çok güncel konularla ilgili olabilir. E, işte dünya ile alakalı, e, genel global şeylerle, hatta belki böyle siyasetle, e, doğa ile alakalı, anlatabiliyor muyum? Böyle savunduğu bir şeyler var ya da kendine dert ettiği bir şeyler var ve bununla ilgili böyle bir çabası var gibi bu kişinin.
Çünkü bu uğraştığı şeyin sadece kendi ve kendi hayatıyla alakalı olduğunu da düşünmüyorum. Yani birazcık böyle e, toplumsal şeylerle ilgileniyor ve hatta böyle belki dünya çapında e, herkesi ilgilendiren konularla ilgileniyor ve bunları böyle çok gön, e, hani gönül bağıyla bağlı olabilir bu savunduğu şeylere. Anlat, anlatmak istediğim şey şu aslında. Kendisini ihmal etmiş. Evet, önemli şeylerle ilgileniyor. Evet, e, yani haklı. Davasında haklı çok büyük ihtimalle. E, ama kendisini böyle bir tık ihmal etmiş. Aklında bir hedef var. Bir hedefe doğru gitmek istiyor. Bu kişi iş hayatındaysa çok hırslı. Çok hırslı, çok çalışkan, çok zeki ve e, çok bilge de aynı zamanda biliyor yani her konudan bir şeyler biliyor. Her şeye hakim neredeyse. Biraz hatta bu kişi böyle karşıdaki karşısındaki partnerinin de öyle olmasını ister. Bazen çok hızlı konuştuğum için böyle kelimeleri nasıl ağzımdan çıkıyor bilmiyorum. Aslında çok hızlı konuşmuyor olabilirim ama çok hızlı düşünüyorum. Ee, o yüzden affola, bazen fark ediyorum, bazen fark etmiyorum nasıl konuştuğumu. Ee, evet, karşıdaki insanın da, insanın da böyle olmasını bekliyor. Yani böyle her şeyden haberi olsun, her konuyu tartışabileyim onunla, işte gündemi takip etsin, ee, işte arkadaş çevreme girdiği zaman o da konuşabilsin tarzında böyle bir e, yapısı var bana kalırsa. Ama bu kişiyle e, muhtemelen böyle e, uzun süreli bir tanışıklığınız var ve birbirinize aşinasınız. E, onun hayatında şu anda neler oluyor dedik ya, birazcık böyle oraya odaklanmak istiyorum. E, hayatında böyle karanlık bulduğu bazı e, durumlar var diyelim, bazı noktalar var. Ama bunların içinde de ışığı bulmayı, bunların içinde de kendisini yansıtmayı bir şekilde başaran birisi. Zaten e, birazcık böyle şeytan tüyü olan, e, kendisini zor durumlardan bile çıkarabilen, insanlara nazı geçen ve e, çok araştırıp kendine böyle bir iğne deliği bile olsa bir fırsat bulup oradan giren bir insan. Çok azimli diyebilirim. Ve e, kendisi bir şeylerin gidişatına dair bir söz sahibi olmak istiyor.
Yani bunu mesela sizin ilişkinize de yansıtıyor olabilir. Ee, benim hani sözüm geçsin mantığında. Aslında oldukça otoriter birisi görüyorum ben burada. E, fakat farklılıklara da çok açık, yeniliklere, farklılıklara, açık görüşlü olmaya, e, sizden de muhtemelen bunu bekliyordur. Şimdi bazılarınız bu açılımı şöyle dinleyebilir. E, belki platoniksiniz. Belki bu kişiyle arkadaşsınız ama duygularınızı bilmiyor. Belki işte çok uzun süredir e, iletişiminiz yok. Ya onun şu anda gündeminde ne var? İşte o nasıl birinden hoşlanır, nasıl birini ister gibi de böyle dinleyebilirsiniz. Ee, bir şeyler, bence bu kişi üretken birisi ve bir şeyler üretiyor ve üretmeye çalışıyor. Bu aşamalarda bazen sancılar çekiyor olabilir ve e, birazcık onu anlayamadığınız e, davranışlarda bulunuyor olabilir. E, kendisini fark etmiyor çoğu zaman, yani e, bazen o kadar kaptırıyor ki kendisini, e, çok böyle farkında olmadığı zamanlar oluyor. Fakat çok iyi bir gözlemci. Muhtemelen sizi çok iyi tanıyor bu kişi. Yani e, eğer böyle sadece bir kere merhabanız falan olduysa ayrıdır tabii ama e, birazcık tanışıyorsanız, hani herkesle tanışıyorsunuzdur. Tanıştığınız kişileri düşünün. Ama e, hepsi sizi onun kadar iyi tanımıyordur. Onun kadar iyi gözlemlememiştir. Onun kadar iyi görmemiştir. Fark etmemiştir. Böyle düşünebilirsiniz. Bu kişinin böyle bence çok farklı bir durumu var. Çok zeki bir insan. Farkındalığı da yüksek bir insan. Bunu söyleyebilirim. Biraz drama seviyor ama. Drama seviyor. Yani e, ilişkilerinde kendisini fark ettirmeyi seviyor. Önde olmayı seviyor. Ve de aynı zamanda da e, bazen dengesiz olabilir diye düşünüyorum. Fakat e, duygusal tarafı da var bu kişinin. Bir e, çapkın tarafı da var. Çok böyle her şeyden biraz biraz gibi. Fakat karşısındaki insana çok böyle kandırabilecek, e, aldatabilecek birisi de değil gibi. E, çapkın tarafı hani biraz daha o kişinin, bazı insanların o kişiliğinde olur. Yani çok flörtözdürler ama yani çoğu kişiyle flört eder. Ama kendi hayatındaki insanı da aldatmayan birinden bahsediyorum burada.
Özellikle e, ama hayatındaki insana karşı sınırlar koyabilir. Yasaklar koyabilir, sınırlar koyabilir. Çok e, özgürlükçü gibi görünüp e, kendi hayatındaki insanı kısıtlayabilen birisi bence bu kişi. Ve eğer e, bu kişinin bu yönünü hiç görmediyseniz e, şöyle bir gözlemleyin, dikkat edin, göreceksiniz. Ve e, birazcık ilginin kendisinin üzerinde olmasını seviyor. E, şu anda biraz daha kendisi başka konulara odaklı ve yani o ilgiyi alamıyor etrafından. Eğer ona şu anda ilgi gösterirseniz e, çok büyük ihtimalle çok hoşuna gidecektir. E, yani ama bir yandan da bakar mısınız? Aşka da açık göründü burada. Aşka açığım diyor. Yani kalbimi kapatmadım diyor. Evet, çok böyle uğraştığım şeyler olabilir. Belki vaktim yok gibi görünebilir ama aşka kalbimi kapatmadım diyor. E, fakat böyle çok hmm, onu yıkan, onu üzen bir şeyler yaşamış olabilir son zamanlarda. Yani sevdiği birinden bir darbe almış olabilir. Ailesiyle alakalı bir sıkıntısı olmuş olabilir. Ama biraz daha duygusal bağlı bir şey. Yani mes- misal bir maddi sorun değil burada görünen. Biraz daha duygusal. Kader çarkı. Hmm. Şimdi burada diyor ki, ay bir tane de yine bir mesaj kartı istiyorum. Aksiyon, aksiyon, evet bir şeyler olacak. Şimdi e, aslında doğru zaman, e, yanlış insan ya da yanlış zaman, doğru insan gibi terimler vardır ya. E, bunların aslında böyle farklı bir bakış açıdan bakarsak e, bunların aslında yanlış olduğunu ve yanlış zaman ya da yanlış insan diye bir şey olmadığını e, düşünebiliriz. Neden? Çünkü hayatımıza giren her insanın aslında belli bir görevi vardır. Kimisi hayatımızı değiştirmek için gelir, kimisi bize bir ders vermek için gelir. Yani ama hepsinin bir görevi vardır ve hepsi gerçekten tam olması gereken yerde, olması gereken anda hayatımıza girer ya. Ee, sizin evet o insan tarafından terk edilmeniz gerekiyordur. Sizin o insana aşık olmanız gerekiyordur. Bunlar farklı insanlar olabilir.
E, işte şu insanın o anda hayatınıza girip size yardım etmesi gerekiyordur. E, diğer insanın tam o anda hayatınızdan çıkıp size bir hayat dersi vermesi gerekiyordur. Bu açıdan bakacak olursak e, bu insanla sizin aranızda olan şeyler biraz daha kadersel boyutta çıktı. Ve e, aslında daha sakin yaklaşmanız gerektiğini olaylara, yani iletişim kuruyorsanız da daha sakin bir iletişim kurmanız gerektiğini burada gösteriyor kartlar. Hani biraz şöyle düşünebilirsiniz, e, teslimiyet aslında. Siz ne kadar çabalarsanız çabalayın, olmanız gereken noktaya gideceksiniz. Böyle düşünebilirsiniz. Biraz teslimiyet, e, teslim olmanız gerekiyor bu ilişki yolunda ya da bu insanla iletişiminiz, ilişkiniz yolunda. Fakat belli e, şanslar, belli fırsatlar da yakalanacağını gösteriyor burada kartlar. İşte o da biraz böyle zamanlamayla sanki olacak gibi. Hatta burada bir e, altı e, sayısı çıktı ya, böyle altılı bir vakitte de bir şeyler olabilir. Ee, hani kolektifte çok zaman vermemeye çalışıyorum ama e, bu altılı vakit kiminiz için altı gün, kiminiz için altı hafta ya da altı ay şeklinde de e, kendini gösterebilir. Fakat e, bir şeyler hazır, aksiyon almak için hazır. Bu kişi sizi bir süredir gözlemliyor ve e, size bir çok hızlı bir atak yapacak olabilir. Ya da siz bir atak yaptığınızda ya da siz bir hamle yaptığınızda daha doğrusu ya da bir adım attığınızda size hemen bir atakla karşılık verecek olabilir. Yani aranızda bir şeyler böyle gelişmek için, devam etmek için e, hazırda bekliyor yani. Böyle bir kıvılcım yetecek. Öyle söyleyebilirim. Bir kıvılcım yeter. Aramızı düzeltmeye mi diyelim? Bir kıvılcım yeter bize. O bugün olumlama cümlesi bu olsun. Bize bir kıvılcım yeter. Bugünün olumlama cümlesi bu olsun. İçinizden e, bunu hani hangi alanda söylemek istiyorsanız e, onu geçirebilirsiniz. Hani barışmamıza mı bir kıvılcım yeter, e, görüşmemize mi, işte ilişkimize mi? Bunu böyle içinizden geçirebilirsiniz ya da direkt olarak yazabilirsiniz yorumlara. E, bu olumlama cümlelerini yorumlara bırakıyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Güzel, olumlu geri dönüşlerini alıyoruz.
Hani dedim ya, bu kişi çok iyi bir gözlemci. Sizi gözlemliyor ve bir şeylerin farkında. Sizin onun için yanıp tutuştuğunuzun da farkında belki. O yüzden sizden bir adım geldikten sonra direkt böyle dalarcasına <laughs> dalmak yazıyor çünkü burada. Direkt dalarcasına yani size karşı bir aksiyon gösterebilir. Ve e, hani kendini göstermeyi de seven biri dedim ya, böyle biraz böyle egolu bir tarafı da var. Egosu yüksek. E, o yüzden yani çok ben bu kişinin sizin bir hareketiniz karşısında sessiz kalacağını düşünmüyorum. Ama e, biraz tabii kendi durumunuzu gözetin. Kendi süzgecinizden, akıl süzgecinizden bir geçirin, mantığınızdan bir geçirin söylediklerim. Ondan sonra bir aksiyon alın. Hani sonra bana e, sen bana böyle demiştin, cevap vermedi demeyin. Çünkü zaten bu bir kolektif açılım ve burada diğer bahsettiğim şeylerle hiç uyumlanmıyorsanız bu adım konusunda da uyumlanmayabilirsiniz. E, burada biraz daha e, sizden hoşlanan, size ilgi duyan fakat önceliği başka şeyler olmuş birisi var. Ya önceliği biraz daha böyle iş hayatı, eğitim hayatı olmuş olabilir bu kişinin. Ee, hani neredeyse burada dünyayı kurtarmaya çalışan birisi var. Yani ben buna öyle bir enerji aldım ki e, bu kişinin kafası çok farklı yerlerde. O yüzden e, duygusal tarafa e, yönelik çok ciddi ilişkileri olmamış olabilir. Ya da hani öyle kendisini idare edecek insanlar bulmuştur ki rahat, işte daha az görüştüğü, belki uzun süreli ilişkisi olmuştur ama daha az görüşüyorlardır. Daha böyle kavgasız, gürültüsüz ilişkilere gidiyordur falan. O şekilde böyle kendisini idare edebilecek kişilerle beraber olmuştur. Hep öncelikleri başka şeyler olmuş. Ama şu anda ne dedi burada? Ben dedi açığım aşka. Yani kendimi açtım diyor bu kişi. Ve e, benim kurallarıma uyacaksan gel diyor resmen burada. Yani benim kurallarıma uyacaksan ama burada bir şart var çünkü şartlı bir şekilde. Her ne kadar çok açık görüşlü, çok özgürlükçü bir insan gibi görünse de dedim ki ilişkilerinde sınır koyan, kural koyan, çizgi koyan bir karakter. Ve biraz böyle drama yaratmayı seviyor. Biraz fazla fazla hareketleri, yüksek yüksek hareketleri seviyor.
Böyle bir karakter göründü. Bakalım gelecek e, enerjilerinde göründüğü gibi e, sizin hayatınıza da nasıl yansıyacak? Uyumlandıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğeninizi ve aboneliklerinizi lütfen yapın ki aramızdaki alma verme dengesini kuralım. Özel danışmanlık isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kanal bildirimlerinizi buradan ve Instagram'dan açmayı unutmayın. TikTok hesabım da var. Oradan minik e, videolarıma bakabilirsiniz. Yakında bir canlı yayın yapacağım. E, bu canlı yayını acaba diyorum TikTok'tan mı denesek? Daha önce hiç orada canlı yayın yapmadım. Ee, yoksa buradan mı yapalım ya da Instagram'dan mı yapalım? Bana bunu bir yazar mısınız? Buraya kadar dinlediyseniz, dinleyenleriniz varsa. <laughs> E, nedense böyle sanki böyle sonları çok dinlemiyormuşsunuz gibi hissediyorum. Tek başıma konuşuyormuşum gibi hissediyorum. Bakalım dinleyenler var mı bu kısımları? Evet, umarım yararlı olmuştur bu açılım sizin için. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.